Sayın kursiyerler, yetmiş üçüncü ünitemize hoş geldiniz. Bu bölümde isim e, eklerini, isim türetme eklerini öğrenmeye devam edeceğiz İngilizce'deki. Evet. Arkadaşlar, geçen iki dersimizde fiillerden isim türetmeyi öğrendik. Şimdi bu konuya devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar e, fiillerin sonuna ation takısı ekleyerek isim üretmeyi öğreneceğiz. Evet, bakalım örneklerimize. Can you predict the result of a football match? Bir futbol maçının sonucunu tahmin edebilir misin? Predict, tahmin etmek. No, it's very hard to make a prediction. Hayır, bir tahminde bulunmak çok zor. Someone has invented a way to clean plastic from the oceans. Birisi okyanuslardan plastiği temizlemenin bir yolunu icat etti. Evet, invent icat etmek arkadaşlar. That's a great invention. Bu harika bir icat. Evet, ne yaptık? Invent'in sonuna ation ekledik arkadaşlar. Predict, prediction. Invent, icat etmek. Invention, icat. Do you always celebrate your birthday? Her zaman doğum gününü kutlar mısın? Celebrate, kutlamak. Yes, I often have a small celebration with friends. Evet, ben genellikle arkadaşlarımla küçük bir kutlama yaparım. Celebration, kutlama. I have to organize my son's wedding. Oğlumun nikahını organize etmem lazım. İşte oğlumun düğününü organize etmem lazım. Well, that will need careful organization. Evet, bu dikkatli bir organizasyon gerektirecek. Organize, organization. Can you describe the criminal? Suçluyu tarif edebilir misiniz? Describe, tarif etmek. Yes, I can give the police a good description. Evet, polise iyi bir tarif verebilirim. How do we solve the population problem? Nüfus problemini nasıl çözeriz? Solve, çözmek. I've got no idea. There is no easy solution. Hiçbir fikrim yok. Kolay bir çözüm yok. Evet, solution çözüm. Evet, bu solve'dan biraz farklı arkadaşlar. Ee, U getiriyoruz. V E'yi atıyoruz. U getiriyoruz ve tion ekliyoruz.
We have to decide where to live. Nerede yaşayacağımıza karar vermemiz lazım. That's a very important decision. Evet, bu çok önemli bir karar. Decide, karar vermek, decision, karar. Evet arkadaşlar, şimdi sağ tarafa bakalım. Mini sözlüğümüze. Predict, tahmin etmek. Make a prediction, tahminde bulunmak. Invent, icat etmek. Invention, icat. Celebrate, kutlamak. Have a celebration, kutlama yapmak. Organize, organize etmek, planlamak. Organization, organizasyon. Describe, tarif etmek. Give a description, bir şeyin tarifini vermek. Solve, çözmek. Bir problem çözmek, soruyu çözmek. Solution, çözüm. Decide, karar vermek. Make a decision veya decision, karar. Evet arkadaşlar, İngilizce'de çoğu e, fiilin sonuna ition, tion veya cation veya etation e, takıları ekleyerek bu fiillerden isim üretiyoruz. Örnek olarak predict, tahmin etmek, prediction, tahmin. Celebrate, kutlamak, celebration, kutlama. Bazen arkadaşlar sondaki e, ek değişiyor isim halinde. Mesela solve, çözmek, solution oluyor. Decide, decision. Evet. Şimdi arkadaşlar her kelimedeki e, stresin yani vurgunun, ana vurgunun yerini işaretleyeceğiz. Bunlar çok önemli arkadaşlar. Bakın verb'le yani fiille isim arasındaki farkı e, vurguda da görüyoruz biz. Vurgu derken arkadaşlar bazı heceler daha yüksek sesle okunuyor. Diğerleri ise daha alçak sesle okunuyor. İşte bize main stress dediği yani esas vurgunun hangi hecede olduğu soruluyor. Şimdi ilk kelimemiz arkadaşlar celebrate. Evet, hemen şu kuralı da söyleyeyim arkadaşlar. İngilizce'de isimlerde isimlerdeki vurgu sondan bir önceki hecededir her zaman. Fiillerde böyle bir kural yok maalesef ama İngiliz şeylerde var. Ee, isimlerde, tekrar ediyorum, isimlerde vurgu sondan önceki bir önceki hecededir arkadaşlar. Şimdi bakınız anlayacaksınız. Örnek vermiş iki tane. Invent, icat etmek. Bu bir fiil arkadaşlar. Invent.
Invent. Vurgu son hecede. Invent. Şimdi dikkat edin. Solution bir isimdir. Değil mi arkadaşlar? Son e, hecemiz tion. Son heceden bir önceki hecede arkadaşlar. Vurgu. Solution. Solution. Evet. Yine devam edelim. Kutlamak anlamına gelen celebrate. Buradaki vurgu ilk hecede fiil halinde. Celebrate, kutlamak. Şimdi dikkat edin. Celebration. Evet, sondan bir önceki arkadaşlar R'nin üzerinde. Celeb, celebration. Şöyle yapacağız. Bration'da olacak. Evet. Bakın dikkat edin, okuyorum. Celebration. Celebration. Bre'de arkadaşlar. Describe, tarif etmek. Describe. Cribe da son hecede. Cribe. Tarif etmek. Descript. Crip. Evet, crip'te arkadaşlar vurgu. Description. Description. Predict, tahmin etmek. Dict'te vurgu. Predict. Prediction. Evet, burada değişmiyor arkadaşlar. Predict, prediction. Decide. Side'da vurgu. Decide. Şimdi dikkat. Decision. Decision'da vurgu. Organize. İlk başta organize. Zation. Ization'da arkadaşlar. Organization. Organization'da Z'de arkadaşlar vurgu. Organization. Evet, böylece şunu öğrenmiş olduk arkadaşlar. Fiillerde vurgunun nerede olduğu belli olmuyor ama isimlerde sondan bir önceki hecede her zaman vurgu vurguludur arkadaşlar. Buna dikkat ediniz. Evet, şimdi bazı tanımlar var. Choosing something after thinking. Düşündükten sonra bir şey seçmek. Decision, karar vermek. Something somebody has made for the first time. Birinin ilk kez, ilk defa birisi tarafından yapılan bir şey, yani icat, invention. A time when you enjoy yourself for a special reason. Evet, özel bir nedenden dolayı e, mutlu olduğunuz bir zaman diyor. Celebration.
Words that tell what somebody or something like. Birinin veya bir şeyin nasıl olduğunu söyleyen, anlatan kelimeler diyor. Description, tarif. An answer to a problem, bir sorunun cevabı. Solution, çözüm. A statement about what you think will happen. Olacağını düşündüğünüz bir şey hakkındaki ifade, tahmin, prediction. Planning or arranging something so that it's successful. Bir şeyin başarılı olabilmesi için onu planlama, düzenleme, organization. Evet, devam edelim. Doğru kelimeyle tamamlayacağız. Fiil de olabilir, isim de arkadaşlar. Can you describe what happened when the car hit the tree? Araba ağaca vurduğunda ne oldu tarif edebilir misiniz? Anlatabilir misiniz? Describe. It wasn't easy to make a decision. Bir karar vermek kolay olmadı. But in the end, ama sonunda arabayı satmaya karar verdik. We decided to sell the car. We have to solve, çözmemiz lazım. Traffic problems, trafik sorunlarını hızlı bir şekilde. The solution, çözüm, is probably to have better trains and buses. Çözüm muhtemelen daha iyi trenlere ve otobüslere sahip olmak. I didn't see the man. Adamı görmedim. So I couldn't give a good description of him. Bu nedenle onu iyi bir şekilde tarif edemedim. After the exams, sınavlardan sonra the student go out, öğrenciler dışarı çıkıyor and celebrate all night. Bütün gece kutlama yapıyorlar. I think it was Tim Berners-Lee who invented the World Wide Web. İnterneti icat eden kişinin Tim Berners-Lee olduğunu sanıyorum. My boss is organizing tomorrow's meeting. Yarınki toplantıyı organize ediyor. He is very bad at orga organization. Organizasyon yapma konusunda çok kötü. The government has predicted that business will get better next year. Hükümet işlerin önümüzdeki yıl iyileşeceğini tahmin etti, ediyor, etmektedir. The mobile phone is one of the most important inventions, icatlarından biridir, of the last fifty years. Son elli yılın en önemli icatlarından biridir cep telefonu. Evet, şimdi tion'ı da gördük. Başka takılar da var arkadaşlar. İsim, fiilden isim türeten. Şimdi bunlara bir göz atalım. Other noun endings, diğer isim takıları, isim yapma, türetme takıları. Evet, discover, keşfetmek. Yani var olan bir şeyi ilk defa ortaya çıkarmak anlamında. Sıfırdan siz yapıyorsanız o icat etmek oluyor arkadaşlar. Discover, discover ise zaten var olan bir şeyi siz aydınlığa çıkarıyorsunuz. Keşfediyorsunuz. Discovery, keşif. Herschel discovered the planet Uranus. Herschel, Uranüs gezegenini keşfetti. Zaten gezegen oradaydı. Yani onu ilk e, ortaya çıkardı. Varlığından ilk olarak o bahsetti. Herschel made an important discovery. Herschel önemli bir keşifte keşif yaptı. Succeed, başarılı olmak. Success, başarı. Evet, burada gördüğümüz gibi discover'dan sonra sadece y eklersem noun elde ettim. Succeed, başarılı olmak ama burada arkadaşlar sondaki ed takısını atıp fiilin S S ekliyorum ve success oluyor. They want the discussions to succeed. Onlar müzakerelerin başarılı olmasını istiyor. They want them to be a success. Onların e, başarılı başarı olmasını istiyorlar. Success başarı demek, succeed başarılı olmak. Complain şikayet etmek, complaint şikayet. Sonuna sadece T ekliyoruz. You need to complain to the manager. Müdüre şikayet etmen gerek. You should make a complaint. Bir şikayette bulunmalısın.
Choose, seçmek. İsim hali choice. I had to choose a gift for my sister. Kız kardeşim için bir hediye seçmek durumundaydım. Seçmek, seçmek zorunda kaldım. I made a bad choice. Kötü bir seçim yaptım. Think, düşünmek. Thought, düşünce. I was thinking about our next holiday. Bir sonraki tatilimizi düşünüyordum. I had a few thoughts about our holiday. Tatilimizle ilgili birkaç düşüncem vardı. Arrange, planlamak, arrangement, plan. I have arranged to see Joe tonight. Joe'yla bu akşam buluşmayı planladım. I have made an arrangement with Joe. Joe ile beraber bir plan yaptık. Argue, tartışmak. Argument, o da tartışma. We mustn't argue about money. Para konusunda tartışmamalıyız. We mustn't have an argument. Tartışma yapmamalıyız. Move, hareket etmek, ettirmek. Movement, hareket. Something moved behind me. Bir şey arkamda hareket etti. There was a movement behind me. Arkamda bir hareket vardı. Evet arkadaşlar, ment eki de türetme eki de çok sık kullanılıyor. Örneğin govern yönetmek demek. Government hükümet. Aşağı bakıyoruz. Advertise reklam vermek. Advertisement reklam. Improve geliş, geliştirmek, gelişmek. Improvement gelişim. Evet, şimdi diyor ki tabloyu doldurun diyor. Move hareket ettirmek, etmek. Movement hareket. Başarılı olmak neydi? Succeed. Başarı success. Arrange planlamak. Arrangement plan. Choose seçmek. Choice seçim. Discover keşfetmek. Discovery keşif. Think düşünmek. Thought düşünce. Argue tartışmak. Argue argument tartışma. Complain şikayet etmek. Complaint şikayet.
Evet, doğru seçeneği işaretleyiniz diyor. When you dance, you make movements with your body. Evet, vücudunuzda hareketler yaparsınız dans ederken. Complaint, şikayetler yapmazsınız. She had an argument. Dün akşam erkek arkadaşıyla bir tartışma yaptı. Tartıştı. A movement hareket demek olmaz. Did you make a complaint? Şikayet ettin mi garsona soğuk çorba e, soğuk çorbayı? Did you make a complaint to the waiter about the cold soup? Evet. Soğuk çorba konusunda garsona şikayette bulundun mu? I had a thought about the business. Evet, iş konusunda bir düşüncem var. Sanırım we should sell it. Bence satmalıyız diyor. Ee, demek ki bir dükkan var, bir iş yeri var. They thought the plan would fail. Onlar planın başarısız olacağını düşünüyorlardı. But in fact, it was a great success. Ama büyük bir başarı yakaladı. Evet, the arrangements diyeceğiz. Nikah düzenlemeleri, planlamaları oldukça iyiydi. E, her şey çok yolunda gitti. The arrangements for the wedding were really good. It went very well. They have made an important discovery about the crime. Bu cinayet konusunda önemli bir keşifte bulundular. Bir şeyi açığa çıkardılar yani. Evet, devam edelim. Have you ever complained about bad, bad service or on buses or trains? Siz hiç otobüslerde veya trenlerdeki kötü hizmet konusunda şikayette bulundunuz mu? Cevap yes often diyor. Evet, sık sık. Have you ever made a complaint about noise to a neighbor? Siz hiç bir komşunuza gürültü konusunda şikayette bulundunuz mu? Yes. Evet. In a restaurant, Do you choose what to eat quickly? Ne yiyeceğinize hızlı bir şekilde karar verebiliyor musunuz? Daha doğrusu seçebiliyor musunuz? Yes, evet. At school, did you have a choice of different subjects? Okulda farklı ders e, seçim, seçiminiz var mıydı? Yani seçmeli dersler var mıydı? Yes, evet vardı. Do you argue a lot in your family? Ailenizde çok sık tartışma yapar mısınız? Çok fazla. No, yapmayız. Have you ever had an argument with a shop assistant? Siz hiç bir tezgahtarla tartışma yaptınız mı? Yes, yaptık. Would you like to succeed in business? Ticarette başarılı olmak ister misiniz? Tabii kim istemez? Yes. Is success the most important thing in life? Başarı hayattaki en önemli şey midir? No. Değildir. Do you often have Evet, T var burada. About what to do in your future. Gelecekte ne yapmak istediğine dair thoughts. Planların var mı? Düşüncelerin var mı bu konuda? Yes. Evet var. Evet arkadaşlar, bu bölümdeki derslerimizin sonuna geldik. Bir sonraki ünitede görüşmek üzere.